Cumhuriyetin ilanından ya da Cumhuriyet'ten sonra yapılan yenilikler. 1. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. Saltanatın kaldırılması, diğer adıyla padişahlık düzeninin sona ermesi 1 Kasım 1922 tarihinde gerçekleşmiştir. Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Lozan Barış Antlaşması için Türkiye adına Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte İstanbul Hükümeti de çağrılmış olması sebebiyle iki başlık olmaması açısından Mustafa Kemal Atatürk tarafından Osmanlı hükümetinin kaldırılması teklif edilmiştir. Saltanatın kaldırılmasının sonuçları milli egemenliğin sağlanması adına ilk ve en önemli adımdı. Artık Türkiye adına tek ve seçilmiş bir idare vardı. Bu adımla din ve devlet işleri birbirinden ayrılmış oldu. Bu ilk adımdı. Ardından Cumhuriyet'in kurulmasına giden yolda birçok reformlar yapıldı. Ankara başkent olarak ilan edildi. Cumhuriyetin ilanı 29 Ekim 1923. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesidir. Halkın kendi seçtiği yöneticiler tarafından yönetilmesidir. 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Antlaşması imzalandı. 13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu. Daha sonra iç ve dış şartların doğurduğu gelişmeler sonucu 29 Ekim 1923 akşamı Cumhuriyet ilan edildi. Bu suretle yeni devletin yönetim biçimi bütün açıklığıyla ismini almış oluyordu. Halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924. Halifeliğin kaldırılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 3 Mart 1924 günü çıkardığı kanunla halifelik makamının kaldırılmasıdır. Devletin laikleştirilmesi yolunda yapılmış siyasi bir devrimdir. Bu karar ile 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı padişahlarının taşıdığı son Osmanlı padişahı Vahdettin'in ülkeyi terk etmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Abdülmecit Efendi'ye verilmiş olan halifelik unvanı kaldırıldı. Soyadı Kanunu 24 Haziran 1934. Soyadı Kanunu her Türk vatandaşına bir soyadı taşıma yükümlülüğünü getirmiştir. Soyadı Kanunu kabulü toplumsal alanda yapılan Atatürk devrimlerinden birisidir. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verilmiştir. 2 Ocak 1935'te yürürlüğe girmiştir. Bu kanun kabulünden sonra soyadı Türkiye'de kişilerin kimliğinin ayrılmaz bir parçası olmuştur. Şapka Kanunu 25 Kasım 1925. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından erkeklerin başörtme uygulamalarının düzenlenerek Batı ülkelerindeki normlara uygun hale getirilmesi için 1925 yılında yapılan kanuni düzenlemedir.
Kıyafet İnkılabı. Türkiye'nin kurulmasının ardından halkın ve memurun kılık ve kıyafetinin düzenlenerek çağdaş giyime uygun hale getirilmesi için 1934 yılında çıkarılan kanunla yapılan düzenlemedir. Bu dönemde kadınlar ise çağdaş kıyafet giymeye teşvik edilmişler ancak kadın giyimine dair herhangi bir yasal düzenleme yapılmamıştır. Çağdaş giymek, modern giymek adına adımlar atılmıştır. Harf İnkılabı, Harf Devrimi. Türkiye'de 1 Kasım 1928 tarihinde yeni Türk harflerinin kabul ve takviye hakkında kanunun kabul edilmesi, yeni alfabenin yerleştirilmesi sürecine genel olarak verilen isimdir. Latin harflerini esas alan Türk alfabesi yürürlüğe kondu. Türk Tarih Kurumu, Türk tarihinin ilk kaynaklardan araştırılması amacıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifi sonucu 12 Nisan 1931'de kurulmuş bir araştırma kurumudur. Türkçeyi incelemek ve Türkçenin gelişmesi için çalışmak amacıyla 12 Temmuz 1932'de Mustafa Kemal tarafından kurulan Türk Dil Kurumu'dur. Mustafa Kemal tarafından 1932'de Türk Dil Kurumu kurulmuştur. 3 Mart 1924'te Tevhid Tedrisat Kanunu ilan edildi. Eğitim öğretim laikleştirildi. Bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Medrese ve okul ikiliğine son verildi. Osmanlı İmparatorluğu'nda kullanılan Mecelle Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 1926 yılında kaldırıldı. Türk Kanun Medeniyesi Türkiye'de 17 Şubat 1926'da İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak TBMM'de kabul edilen ve 4 Ekim 1926 tarihinde yürürlüğe konulan 743 sayılı kanundur. 1 Ocak 2002 kabul tarihli Türk Medeni Kanunu yürürlüğe girmesiyle yürürlükten kalkmıştır. Türk Medeni Kanunu kapsamında hangi maddeler vardır?
Ailede kadın erkek eşitliği sağlandı. Evlilikte resmi nikah zorunluluğu getirildi. Tek eşli evlilik esası getirildi. Kadınlara istedikleri mesleğe girebilme hakkı tanındı. Mahkemelerde tanıklık yapma, miras ve boşanma konularında kadın erkek eşit hale getirildi. Patrikhanelerin din işleri dışındaki yetkileri kaldırıldı. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni insan haklarına dayalı, milli, demokratik ve laik sosyal bir hukuk devleti esasları üzerine inşa etmiş ve kurucusu olduğu Cumhuriyeti laiklik ilkesiyle güvenceye almıştır. Takvim, saat ve ölçülerde değişiklik 26 Mart 1931'de gerçekleştirilen yasal değişikliklerle Türkiye Cumhuriyeti'nde kullanılan takvim, saat, rakam sistemleri, ağırlık ve uzunluk ölçeğinin değişmesiyle ve bayram ve tatil günlerinin düzenlenmesini içeren Atatürk devrimidir. Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonlar çerçevesinde yabancı ülke gemilerine tanıdığı kabotaj ayrıcalığı Lozan Barış Antlaşması ile 1923 yılında kaldırıldı. 20 Nisan 1926 tarihinde de kabul edildi. Kabotaj Kanunu 1 Temmuz 1926'da yürürlüğe girdi. Cumhuriyet ile beraber ülkeyi yöneten kişiler belli süre içinde yenilenir. Atatürk, Cumhuriyet ilan edilince her alanda birçok yenilikler yaptı. Bu yeniliklere Atatürk devrimleri denir. Şimdi bu yenilikleri alanlarına göre sizlere sunuyoruz. Not alarak, çalışarak, madde madde açıklamalarını araştırarak da öğrenebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte siyasal alanda, hukuksal alanda, ekonomik alanda, ticari alanda, bayındırlık alanında yapılan bütün yenilikleri madde madde inceleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın.